Bu okulda namaz, başörtüsü, Kur'an, oruç tartışılamaz. Usul, erkan öğretmek için uğraşıyoruz. Sokakta da yapıyoruz bunu. Öğrencinin her haline karışıyoruz. Ben bir babayım aynı zamanda, bir öğretmenim aynı zamanda. Hocam benim çocuğun psikolojisi bozuluyor. Çocuğunun çabuk psikolojisi bozulan veliler de bu okula gelmemeli. Nasıl ölçüyorlar ben bilmiyorum. Ben hani bu kadar üniversite okuduk, bir şeyler okuduk. Ben ölçemiyorum bu bozulma işlerini. Ama millet hemen ölçüveriyor. Makine mi vardır nedir ellerinde? O psikolojisi bozuluyorsa çocuğunuz kesinlikle bu okulda olmamalısınız. Çünkü burada öğretmenler, ben, müdür yardımcısı arkadaşlarım, öğretmenler müdahalecidir. Karışırız. Şunu yapma, bunu yap. Gerektiğinde bağırırız, çağırırız, sert davranırız. Niye? Çocuğun iyiliği için. Çünkü gevşeklik hiçbir zaman insana fayda vermez. Gevşek adamdan korkun. Ne diyor Cenab-ı Hak? Estaizu billah ve la tehinu ve la tahzenu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. Gevşemeyin, gevşeklik göstermeyin, hüzünlenmeyin, üzülmeyin. Eğer inanıyorsanız üstün olan sizsiniz diyor. Bak, bütün bombalarına rağmen o gevşeklik göstermeyen Gazze'yi yerle bir edip 2 milyon adamı öldüremedi İsrail. Niye? Çünkü Gazze'liler gevşek değil. Onların o gevşek olmayışından bize de hisseler olması gerekiyor. Şu halde usul, erkan, kıyafet bu okulda tartışma götürmez kuralları. Her şeyine karışırız öğrencinin. Çünkü iyi bir Müslüman yetiştirmek üzere çalışıyoruz. Amacımız bu. Hocam eksiğimiz noksanımız, çok eksiğimiz noksanımız. Allah affetsin. Yapmaya çalışıyoruz. Gayretimiz var. Ama biz seferden sorumluyuz aziz kardeşlerim. Zaferden sorumlu değiliz. Allah bizi bir menzile, menzili maksudumuza ulaştırır ulaştırmaz bilmiyoruz. Ama biz seferdeyiz, yoldayız. Hz. İbrahim'in ateşine su taşıyan karınca misali tarafımız belli. Biz Müslümanların tarafındayız. İslam'ın tarafındayız. İslam'ın değerlerinin tarafındayız. O yüzden şort giyen öğrenciye de karışırız. Başını örtmeyen öğrenciye de karışırız. Çünkü bu okul İmam Hatip okulu. Hocam diyor zorla olmasa, ya mübarek zaten anlatıyoruz ya. Devamlı anlatıyoruz. Zannediyor musunuz ki anlatmıyoruz? Devamlı. Ama ve lakin bir şuraya geldiği yer olur değil mi işin? Şu halde okulun bakış açısını bir daha size ifade etmiş oldum. Şimdi akademik başarılarımız bölümüne geliyor.